Evet, merhaba sevgili yurttaşlarım. Geçtiğimiz programda köpeğimin hırıltısı, horlaması bir kaos yarattı anladığım kadarıyla. Ama bizim evde hayvanlar, hayvanat eksik olmuyor ki abi. Ya kedi terörü ya köpek terörü bizi her daim e, terörize etmeye devam edecek. Dolayısıyla verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı kusura bakmayın ama bu kanal Heavy Metal Yatırımcılığı kanalı hayvan dostu bir kanal olduğu için ara sıra bunların gurultularına, horultularına katlanmamız gerekebilir. Ama ben yine de dikkatli olmaya çalışacağım. Ha, şimdi de bu geldi, al. Burada hayvanat şey olmuyor ki, eksik olmuyor ki arkadaşlar. <laughs> Şimdi bugünkü programımızda iki arkadaşımızın, Şahin arkadaşımızın ve Lakinavlukolova, Rus musunuz? Nerelisiniz arkadaşım? Ee, bu iki yurttaşımızın dertlerine derman olmaya çalışacağız. Ee, bakalım hemen o zaman lafı da çok uzatmadan, hazır kedim de üstüme oturmuşken, e, Lakina, Laçina diye mi okunuyor acaba? Lakina Yakulova sekiz yüz kırk üç arkadaşımız demiş ki: merhabalar, Cihat Hoca'nın takipçisiyim. Sizi oradan keşfettim. Oradan nasıl keşfediyorsunuz? Cihat Baba bize mi çalışıyor yoksa? Faydalı tavsiyeleriniz için teşekkürler. Ben teşekkür ederim. İzlediğiniz için, abone olduğunuz için. Ee, sadece bir maaş geliri olan bir insanın finansal özgürlüğe giden yolunu aşama aşama e, ne kadar zamana sürer? Bununla ilgili video rica etmiş. Şimdiden teşekkürler diye de eklemiş. Sevgili Laçin, Laçin diye kısaltıyorum ben bunu. Ee, bu bahsettiğiniz konuya dair aslında bir dijital kitap hazırlıyorum. Orada size de yazmıştım bunu zaten. Ee, ama bu kitabın hazırlanması ve yayını biraz daha süreci için ben kabaca sadece bir maaş geliri olan bir insanın finansal, finansal özgürlük yoluna dair <laughs> yine de birkaç cümle edebilirim sanırım. <clears throat> Öncelikle finansal özgürlük kavramı son yıllarda popüler oldu. Tamam. Ve fakat arkadaşlar bu kavram kendi içinde bir yanılsamayı da barındırıyor. Neden? Onu da izah edeyim. Yanılmıyorsam bir önceki programda değinmiştim. Atalarımız Epiktetos'tan Sokrates'e, yani yaşama sanatının, güzel yaşamın e, ne diyeyim size, güzel yaşama kaidelerini kitaba dökmüş büyüklerimizin hemen hepsinin ağız birliği etmişçesine dillendirdikleri bir husus var abiciğim. Neydi bu? Mümkün olduğunca servete ihtiyaç duymamayı başarabilmek. Tamam, durun anlatacağım ne demek istediğimi. Büyüklerimiz diyor ki servete ihtiyaç duymamak servetten daha büyük zenginliktir. Diyeceksiniz ki o zamanlar hayat bu kadar zor değildi. Olur mu ya? O zaman da kendine göre büyük zorlukları vardı. Mesela zorba bir gelip sizi kölesi yapabilirdi, değil mi? İstese sizi öldürebilirdi. Çünkü o zamanın yasalarına göre köle öldürmek cezasız bir şeydi. E tabii bunun dışında söylemek istediğim şey şu. Stoacı atalarımız sıradan hayatın tadını çıkarabilme, yani ilkel şartlarda yaşarken bile keyif duyulabilecek, zevk alınabilecek, haz duyulabilecek şeylere ulaşabilme konusuna özellikle büyük önem atfediyorlar. Peki neden? Çünkü bana göre, yani benim çağdaş stoacılık anlayışıma göre de pek az şey bizlere güneşin doğuşunun veya güneşin batışının görkemini, güzelliğini sunabilir. Çok az maddi şeyler arkadaşlar. Yani geceleyin gökyüzünün altında yıldızları iste, izlerken düşüncelere dalmanın keyfiyle kıyaslanabilir. Ya elbette ki paramız olacak. Bu yüzden anlatıyoruz bu kanalda e, heavy metal yatırımcılığını. Elbette olabildiğince maddi özgürlüğe ulaşmak yine hedefimiz. Ama bazı basit diye kodlanan şeylerin aslında hiç de basit olmadığını anlamak, bunu idrak edebilmek her şeyden çok önemli. Kendi annemden bir örnek vereyim. Annem e, o stoacı organik bir e, ders verdi. Onu aktarayım. Şimdi ben biraz böyle İtalyan aileleri gibi bir hayat tarzını, e, buna yakın bir kişiyim yani. Anneler, babalar, kız kardeşler, erkek kediler, köpekler, e, hep beraber işte babuşkalar ile birlikte vakit geçirmek falan, bunu severim. Şu anda yaşadığım yer, şu anda e, size konuştuğum yer Marmara Denizi'ne bakan bir semtti. Burası Beşiktaş. Onlar da Karadeniz'e bakan e, bir e, köy evinde oturuyorlar diyelim, işte böyle bahçesinde nar ağaçları, vişne ağaçları falan olan huzur dolu bir yer ve ben onları bol bol ziyarete de gidiyorum tabii ki. Giderken gemiyle gidiyorum. Burada Beşiktaş sahilden, evimin önünden diyebilirim yani. Belediyenin teknesi kalkıyor motor ile, harikulade bir Bir buçuk saatlik bir yolculukta yine onların evinin önünde buluşuyoruz onlarla. Zaman zaman beni karşılamaya ya da yolcu etmeye de geliyorlar. İşte bu iskelede çalışan memurlar da şaşırıyor. Çok mu uzağa gidiyorsunuz falan diye soruyor bana. Hani uzun süre gelmeyecek misiniz? Yok ya, Beşiktaş'a gidiyorum. Haftada bir de geliyorum falan. Deyince de anlam veremiyorlar. Ama işte hani sevgi, aile sevgisi, sevgiliye sevgi, ağaçlara sevgi, kozmosa sevgi. Bakın bu da hani maddiyatla çok kıyaslanabilir şey değil ama e, İtalyan hayat tarzında böyle bir e, varlık çeşidi de var, öyle söyleyeyim. Türklerin çoğunda da var bu. E, neyse ben annemin e, bana e, ve bizlere sunduğu derse gelecek olursam, işte orada annemle sahilde yürüyüş yaparken böyle sıralı motoryatlar, işte tekneler, balıkçı e, motorları falan filan. Anneme dedim ki o anda onlara bakarken, denize bakarken, ya anne dedim, yarı şaka yarı ciddi, hani şu teknelerden sana da bir tane alayım. Hani burada yaşadığınız yer bir balıkçı köyü. Zaman zaman kocanla takılırsın, hani biraz da balıkçılığı öğren. İşte ne bileyim denizde gezmeyi, kendi teknenle gezme hazını yaşa. Annem ben böyle deyince dedi ki ya ne gerek var dedi. Suda gezmek istiyorsam dedi. İstediğim her yere bu teknelerle gitmiyor muyum zaten, devletin motorlarıyla dedi. İkisi de suyun üstünde dedi, tamam mı? Gülten annemin adı. Bir yönüyle yani bu Gülten Hanım <clears throat> aslında organik stoacı, stoacılığa ulaşmış. Şimdi bana göre bu hatun dünyanın en zengin insanlarından biri bana göre. Şimdi bir yata, bir tekneye ihtiyaç duymamak. İşte bu da bir özgürlük, bir servet yani bir yanıyla. Hani hatun poz falan da yapmıyor yani. Ben size bir şey söyleyeyim, ona tekne alsam bir ya da iki kere biner ha en fazla yani. O böyle saatlerce teknede duramaz, hiperaktiftir yani, sıkılır. Yani sevgili Lakina Lukolova, doğru söyleyebildim mi? <laughs> Yurttaşım, sana kısaca Laçin diyeceğim bu saatten sonra. Lafı bu kadar uzatmamın sebebi şu. E, finansal özgürlüğe giden yolu kısaltmak, hayata bakış açısını değiştirmek ve kendine bir yaşam felsefesi kurabilmek de mümkün olabilir. Yani örneğin lüks yaşama ne kadar az ihtiyaç duyarsak, işte sigara, kendine zarar veren şeylere, bağımlılık olarak alkol, uyuşturucu, başkaları için giyinmek, başkaları için yaşamak zehrinden işte ne kadar uzak durabilirsek o kadar özgürüz. Ki bu, bu felsefi duruş da zaten maddi özgürlükle at başı gidecektir. Yani bu başkaları için yaşamak, yani ne demiş Jean-Paul Sartre?
Başkalarının hayatı cehennemdir demiş. Bırakalım başkalarını ya. Başkaları için yaşamayı, başkalarının yaşamına duhul olmayı. Kendi ruhumuz, kendi varoluşumuz için yaşamak. Ya şu üstümdeki şey en son çalıştığım firmanın eşantiyonu. Şimdi ben bu eşantiyon giyiyorum diye beni daha az değerli görebilen insana ben ne diyebilirim ki? Ama ben kıyafete çok fazla para verme yanlısı değilim yani. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Okey. Bu arada sigara, alkolden örnek verdim. Bakın insanlar sigaraya yılda elli bin lira ile yüz bin lira arasında bütçe ayırıyor diye tahmin ediyorum. Belki daha fazladır. Ama en, en az elli bin, yüz bin vardır yani. Şimdi bakın her bankadan satın alınabilen yatırım fonlarının çoğu üç ya da beş yılda zaten o elli bin liraları, o yüz bin liraları arkadaşlar inanın mütevazi bir ev alabilecek rakamları katlayabiliyorlar. Yani rakamlar belli, matematik belli. Yani Laçin yoldaş, sorduğunuz soruda finansal özgürlüğe giden yolun aşamasındaki bence bu en büyük eşik atlama hayata bakış açısını değiştirmek ve kendine bir yaşam felsefesi oluşturmakla bence devasa bir adım halinde, yani bir sıçrama yaratacaktır hedefinize doğru. Tek maaşlı olsa emin olun. Ee, dediğim gibi daha geniş ve daha rakamlarla işte o dijital kitap bitince zaten haber vereceğim size. Şimdi Şahin arkadaşımızın, Şahin sıfır bir yirmi yedi arkadaşımızın da zaten sorusu, e, Laçin arkadaşımız, sizin sorduğunuz soruyla bir yönüyle birazcık bağlantılı olduğu için ona verdiğim cevabı da sizin sorduğunuz sorunun yanıtına eklemleyebiliriz diye düşünüyorum. Bu arada evet, e, köpek hırıltısı, köpek horlaması yok. Kedimin e, birazcık sıkıntı yapacağını düşünmüştüm ama kediler tabii orman elfleri gibi e, ara sıra geliyor, kuyruğunu falan gösteriyor. Ondan da şikayetçi olmayın yani lütfen. Şahin sıfır bir yirmi yediye geri dönelim. Şahin benim jargonuma yakın e, bir biçem, biçem kullanarak bana şöyle yazmış. Selamın Seneca. Esselatu vesselam aleyke Epiktetos sevgili Muratçığım. Bu arada ismim Murat Arda. Hani ilk defa izleyenlere. Geçenki videoda bir cumhurbaşkanı kadar getiri iki yüz bin lira yeterli olabilir demiştiniz. Peki bu denli pasif akar getiri sağlamak için ne kadarlık bir para değerine sahip olmak gerekir? Yıllık enflasyondan etkilenmemek ve yine aylık iki yüz bin lira gelir için yıllık yüzde kaç paramızı arttırmalıyız? Buna yönelik bir eğitim videosu çekebilir miyiz? Atanız Sokrates'e rahmeten. Ve aleyküm Eflatun sevgili Şahin. Bakınız arkadaşlar, yani çoğu insanın düştüğü de bir yanılgı var. Mesela işte oturduğum evin değeri yirmi milyon lira oldu. Ah ne güzel bir zenginlik. Hayır ulan, sen zengin değilsin. Sadece kira vermediğin için bir nebze şanslı sayılabilirsin. Ama iki milyonluk, iki buçuk milyonluk, bir buçuk milyonluk evde de kira vermeden oturabilirsin yani. Yine bak hayata bakış açısına göre değişir. Bununla birlikte oturduğun ev yirmi milyon liralık değere sahip olsa bile sana Cumhurbaşkanlığı maaşı getirmez değil mi? Ha, tabii onu bir gün yatırım amaçlı olarak görürsün. Satarsın ve sonra öyle bir sepet yaparsın ki kendini Türkiye Cumhurbaşkanı değil, ne diyeyim, Yunanistan Cumhurbaşkanı <laughs> kadar alırsın yani. Şimdi bu arada bir buçuk milyonluk ev dedim de sanki bir buçuk milyon ev kalmamış olabilir artık yani. Yani Şahin Yurttaş'ın da dediği gibi Cumhurbaşkanı maaşını nasıl kazanacağız? Bir kere en az iki buçuk milyon T L'lik oynar başlıklı kıvrak likit ve de sıcak bir paranın. Yani tabii para derken iki bin yirmi dört Kasım itibariyle, yani şu anda izleyen kişi iki bin yirmi yediden e, bizi izliyorsa bu iki buçuk milyon liraların ne kadar komik rakamlar olduğunu e, idrak edecektir. Ama şu anda iki bin yirmi dört Kasım'dayız ve iki buçuk milyon lira bize eğer doğru yönetebilirsek bir cumhurbaşkanlığı maaşı kadar para kazandırabilir. Gelir getirebilir daha doğrusu. Şimdi iki bin yirmi dört Kasım itibariyle bu iki buçuk milyon T L'lik varlığın çabuk nakde dönüştürülebilir bir toplam olması lazım. Yani taşınmaz değerlerimiz hariç diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Belki bu taşınmaz değerlerin yanına fiziki altın ve fiziki gümüşlerimizin de hariç olmasını koymak lazım. Eğer hedef Cumhurbaşkanlığı maaşı ise. Yani sizin de dolayısıyla mikro bazda da olsa bir Merkez Bankası altın rezervinizin bulunması gerekiyor. Onu maaşta kullanmayacaksınız. Yani o orada sigorta olarak, finansal security olarak duracak. Gerçi bizimkiler hani Merkez Bankası'ndan bahsediyorum. Gerekirse dövizi dengelemek için hani o altınları satmaya bile kalkabilir ama siz o hayatı, o, yani siz o hatayı yapmayacaksınız.
O altınlarımız finansal güvenlik için var. Kasada beklesin, tamam mı? Ama bu iki buçuk milyon Türk lirasına denk gelebilecek varlık dağılımının işte dijital altınlar, dijital yatırım fonları, hisse senetleri olduğunu varsayalım. Şimdi bunlara ek bir mütevazi kira geliri de gerekecek. Ama bu Cumhurbaşkanı maaşı için değil, tamam mı? Yani e, salt likit varlıkları konuşuyoruz maaş için. E, o kira gelirleri, işte ek gelirleri ana parayı korumak için üstüne o iki buçuk milyonun üstüne ekleme yapacağız ki hani varsa sabit maaşımız ya da emekli gelirimiz ya da işte kira gelirleri, yani iki buçuk milyon T L'lik varlığı her ay bir e, Cumhurbaşkanlığı maaşı alabilmek için e, kullanacağız ama buna sürekli ek yapacağız ki ana paramız erimesin, değil mi Sherlock'cuğum? Şimdi Kasım iki bin yirmi dört itibariyle her ay iki yüz bin lira alabilmek için matematik bize ne diyor? yüzde sekiz civarında fon sepetimizin bir para kazanması gerekiyor. Çünkü aylık yüzde sekizlik gelir, tamam mı arkadaşlar? Kasım iki bin yirmi dört için tam iki yüz bin T L eder. Tamam mı? Yani fon sepetimizde aylık ortalama yüzde sekiz kazanırsak, tamam mı? Tabii daha fazla kazanabiliriz. Bazı hani şu sıralar benim hani o biraz ağırlığını arttırdığımı söylediğim fon olan blockchain fonuyla iyi gidiyoruz yani aylık en son yüzde on beş falandı yani ortalama. Neyse biz mütevazi bakalım. yüzde sekizi hedefleyerek Cumhurbaşkanlığı'nın maaşına göz diktik şimdi. Çünkü şimdi değil mi? yüzde sekizlik gelirle iki yüz bin liraya ulaşabiliriz. Ama yok ben çok sarışınım, fonlara falan kafam basmıyor, uğraşamam bunlarla, daha garantili bir yol söyler bana kanku derseniz, sizi ben Cumhurbaşkanlığı makamından kaymakam, vali ya da ilçe emniyet müdürlüğü makamına bir tenzili rütbe, yani makam indirimi yaptığımızı varsayalım. Yani en sarışınlarınızın bile kolayca anlayabileceği para piyasası fonuyla iki bin yirmi dört Kasım için nasıl bir maaş bizi bekler? Yani iki buçuk milyonda yüz bin T L kemiksiz maaş. Tamam mı? Çünkü ortalama yüzde dört desek o da kaça geliyor? Gel bakayım buraya. yüz bin liraya gelir. Tamam mı? Yani Hazine Bakanlığı'nda müsteşar olmasan da üst seviyede bir bürokrat alıyordur herhalde yüz yüz elli. Yani Cumhurbaşkanı iki yüz kağıt alıyorsa bürokrat da herhalde yüz yüz elli alıyordur. Ne bileyim. Hiç değişim olmaz yani bürokratlarla.
Ee, yani rakamlar bu, matematik bu arkadaşlar. Yani tabii gelen kira gelirleri, maaş, ek kazançlar falan, bunları fonlara ve işte dijitallere aktaracaksınız ki enflasyon karşısında kuş olmasın ana paramız ve seneye de giyebilelim o Cumhurbaşkanlığı cübbesini. Haydin selamın İbn Sina ve selamın Sherlock. Hadi abilere gırlamadan hırlamadan hoşça kalın de. Ha, hoşça kalın de. <laughs>